Merhaba, ben Zeynep Dinkçioğlu. Bugün İstanbul'un en yeşil semtlerinden biri olan Zekeriyaköy'de yaklaşık 250 evden oluşan Ormanada projesindeyiz. Kreatif Mimarlık tarafından projesi üstlenilen Ormanada, Eczacıbaşı güvencesiyle 2015 yılında inşa edildi. 220 dönüm üzerinde yer alan projede tenis kortları, basketbol sahası, çocuk oyun parkları, hobi bahçesi ve site girişinde bizim ofisimiz ile birlikte Starbucks, Macro Center, restoranlar ve kuaför bulunuyor. Projede bahçe dubleksi ve çatı dubleksi gibi iki katlı dairelerin yanı sıra 188 adet villa yer alıyor. Villaların büyüklükleri 290 metrekare ile 700 metrekare arasında farklılık gösteriyor. Minimalist bir tasarıma sahip olan sitede her sokak birbirinden farklı. Bisiklet ve yürüyüş yolları oluşturulan geniş kaldırımları ile doğayla iç içe bir yaşam tasarlanmış. Sitenin güvenlik ve yönetimi Kanyon tarafından sağlanmaya devam ediyor. Şu anda 480 metrekare olan 5 odalı H tipi villayı göreceğiz. Hadi gezelim. Giriş katta salon, mutfak ve banyolu yatak odası yer alıyor. İki farklı oturma bölümü ve yemek odasından oluşan salon, her cephesinden bahçeye açılan geniş camlarıyla maksimum düzeyde ışık alıyor. Yemek odası ve oturma odasını ayıran şömine her iki taraftan kullanılabiliyor. Gaggenau Ankastre beyaz eşya ile dizayn edilen mutfağın bahçeye, yemek odasına ve giriş bölümüne açılan 3 farklı kapısı bulunuyor. Üst katta 4 yatak odası, 4 banyo, alt katta ise hobi salonu, banyolu hizmetli odası, depolama alanları ve teknik oda yer alıyor. Şu anda ikinci kattayız. H tipi villalarda H'nin 4 ayağında 4 yatak odası bulunuyor. Her odanın kendine ait bir banyosu var. Ve bu bulunduğumuz koridordan da salondaki galeri boşluğunu görebiliyoruz. Akıllı ev sistemi ile donatılan villa, Eczacıbaşı kalitesiyle, izolasyon ve teknik altyapısı sayesinde bir villadan daha fazlasını sunuyor. 500 metrekare bahçe alanına sahip olan evin bahçesinde açık yüzme havuzu ve farklı oturma alanları bulunuyor. Bugün H480 tipi evi gördük. Farklı evlerde tekrardan görüşmek üzere.